Sevgili dostlar, bugün yağmurlu bir günde Kerpe merkezdeyiz. Kerpe plajının tam da böyle dibindeyiz. Normalde bu plaj yaz sezonunda yani iğne atsan yere düşmez deyimi var ya, aynen öyle olur. Şu anda tabii böyle mevsimi olmadığı için sakin, insanlar yok ortalıkta, kimseler yok. Ve biz aracımızı böyle dibine kadar çekmişiz. Yani buraya normalde sezonda hiçbir şekilde araç girmiyor. Şurası kapalı oluyor araç trafiğine. Burası yürüyüş yolu oluyor. Bu tarafa insanların arabayla gelme şansı kesinlikle yok. Ama şu anda sezon olmadığı için biz geldik, burada plajın dibinde arabamızı koyduk oraya. Sezon için hazırlıklar yapılıyor. Kum taranıyor. Tırmıklarla görüldüğü üzere temizleniyor. Kerpe denizi benim Kandıra sahillerinde en çok sevdiğim plaj burası. Burası genellikle sakin olur. Çünkü şöyle gördüğünüz üzere yani ağzı bayağı daralmış bir koy şeklindedir. O yüzden çok fazla dalga olmaz ve denizin dibi yani havuz gibi böyle hem kum hem temiz. Bu sakin halinde size gösterelim. Yaz aylarında böyle olacağını ummayın. Çok kalabalık oluyor. Tabi burada yakın bir yerde araba park edemezsiniz. Daha arka noktalarda arabaları park edilecek yerler. Şu gördüğünüz karşıdaki ilerideki gri binanın o taraflarda araba park yerleri var. Daha biraz geride karavan park edebileceğiniz daha geniş bir alan gibi bir yer var. Bu taraflarda karavanınızı park edebilirsiniz yaz aylarında. Şu an tuvalet kapalı tabii sezon olmadığı için ama sezonda normalde tuvaleti var. Ve ayrıca şu uç noktada, plajın uç tarafına doğru olan noktada duşlar var, soyunma kabinleri var.
Bu şekilde oldukça güzel bir sahil ve burada bayağıca çok restoranlar, kafeler var. Yine bu taraflarda da var marketler. Tabii şu an sezon olmadığı için hep her yer hemen hemen kapalı gibi. Her yerde bu böyle. Buralarda İnsan olmuyor çünkü bu dönemlerde pek. O yüzden de kapalı. Meydan dostlarımıza kalmış. Onlar da buralarda bol bol geziyorlar, havlıyorlar. Biraz tedirgin oluyorsun çünkü çok fazlalar. Hadi seni yabancı bilip ters bir şey yapabilirler diye insan çekiniyor. Babalı da çünkü 3 tane köpek beni yabancı gördükleri için bayağı bir kovaladılar. Araca kendimi zor attım. Gördüğünüz gibi burada işletmeler var, marketler var, her şey var. Tabii şimdi sezon olmadığı için hemen hemen hepsi kapalı diyebilirim. Belki bir tane iki tane açık olan vardır. Gördüğünüz üzere burası böyle güzel bir koy ve denizi çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin, yaz aylarında bu güzel denizden faydalanın. Böyle. Burada pansiyonlar, apartlar çok fazla. Yaz sezonunda sezonluk ya da günlük, haftalık olarak kiralayabileceğiniz, tutabileceğiniz bolca ev, pansiyon, apart bu tarz yerler var. Yani bizlere ihtiyacı yok tabi. Bizler evimizi sırtımızda taşıdığımız için, ama bir bilgi olarak gene de paylaşalım. İhtiyaç hisseden insanlar olabilir. Bilgi vermiş olalım. Böyle.
Bir kamu spotu yapalım. Sigara içmek öldürür diyelim. Bu harika yere gelip yaz aylarında keyfini çıkarın derim ben. Bu şekilde. İleride de şu tam karşıda gözüken yerde de çadır kamp alanı var. Çadır, karavan, kamp alanı. Ücretli bir yer orası. Yani ücreti şu anda ne kadar bilmiyorum. Ama ücretli olduğunu biliyorum. Böyle.
Burası Kerpe'nin girişinde büyük bir park yeri. Daha içerilerde de merkezinde de çok büyük park yerleri var. Buralara araçlarınızı, karavanlarınızı park edebilirsiniz.
Karşımızda hemen Sinan Bey Camii de var. Oradan su da alınabilir.
Evet. Evet. Burası Ömer Ağzı piknik alanı diye geçiyor ama burası aynı zamanda hem çadır hem karavan kampı. Şöyle göstereyim. Burası güzel bir yer. Kamp yapmak için hem çadır kurulabiliyor. Ağaçlık bir tarafı. Bir tarafı da açık alan. Orada sundurmalar da var. Bir kafeteryası var. Denizi çok güzel. Kerpe'nin de tam karşısı. Şöyle göstereyim. Şu karşısı Kerpe. Burası Ömer Ağzı plajı.
Merkez plajı orası. Karşı taraf merkez plajı Kerpe'nin. Burası da gene Kerpe'nin Ömerağzı plajı.
Burası ücretli kamping.
Şu an kapalı olduğu için fiyatları konusunda bir bilgimiz yok. Ama duş, tuvalet,
WC, bulaşık yıkama yeri, her şey var şurada. Şurada kafeteryası var. Biz burada daha önce çadırla kalmıştık.
Karavanı aldığımızdan sonra pek ücretli yerlere gitmediğimiz için, ama ücreti öyle çok yüksek değil buraların. Ege gibi öyle 100-200 lira civarlarında değil. Yazın maksimum 50 lira olabilir.
Yok, daha fazla olabilir. Şimdi her şey pahalandığı için fiyat vermeyelim de yani çok yüksek değildir diyelim.
Evet sevgili dostlar. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.